Günaydın herkese. Nirvana burası. Beycik'in Tahtalı Dağı'nın eteklerinde böyle bir şelale havuzumuz var. Böyle bir balık havuzumuz var. İçinde balıklarımız dans ediyor. Hamamımız var. Oturma gruplarımız var. Zakkum çiçeklerimiz açtı. Böyle aşağıda bir tane yüzme havuzumuz var. dört beş tane odamız var. Çanımız da var. İnsanların kendi evinde gibi huzurlu bir yaşam yeri.